Fenerbahçe için dün akşamdan beri merak edilen konulardan biri sakatlıklardaki son durum. M R görüntülenmeleri bugün yapılacaktı. Yapıldı. Resmi açıklama geldi. Sözü sana bırakayım.
Teşekkürler Deniz Biricik, iyi yayınlar. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında Rams Başakşehir'i dün akşam sahasında konuk etmişti. Tabii bu mücadelede önemli oyuncuları sakatlanarak oyuna devam edememişti. Bugün yapılan M R sonucunda oyunculara dair açıklamalar geldi. E, Rodrigo Becao'nun sağ diz ön çapraz ve iç yan bağlarında total yırtık tespit edildiğini ve bunu da uzmanlardan aldığımız görüşe göre Rodrigo Becao zaten dün Mourinho da basın toplantısında değinmişti. Sezonu kapattı. Dominik Livakovic'in ise sağ arka adalesinde yırtık ve kanama tespit edildi. Oğuz Aydın'ın da yine sağ arka adalesinde yırtık ve kanama teşhisi konulduğuna dair bir açıklama yayınlandı az önce. Livakovic ve Oğuz Aydın'ın da yaklaşık iki hafta sahalardan uzak durması bekleniyor ancak yapılan tedaviye göre, yanıta göre bu bir süreç biraz daha da uzayabilir. Ancak şu an görünen yaklaşık iki hafta her iki oyuncunun da sahalardan uzak kalacağı ve Rodrigo Becao'nun da sezonu kapattığı şu an için görülen böyle diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Evet, Esra Köse de detaylı bilgileri paylaştı. Tabii çapraz bağda yırtık olması bir ameliyat da gerektirebilir. Tabii uzmanları buna daha net cevap verebilir. Ama e, Livakovic için buradaki not, not bence daha önemli, yırtığın olması.
Yırtık ve kanama.
Evet.
Yani B K biraz daha öngörülüyordu ama Livakovic'in sağlık durumu, çünkü Livakovic e, B K'nın yeni bir şekilde Fenerbahçe doldurabiliyor.
O biraz sürpriz oldu ama.
İşte Samet'i oynatıyor, e, Çağlar var, orada Djiku var.
Kaldı ki de çok da tercih etmiyordu Mourinho.
Evet, orada hani bir e, rotasyonu sağlayabiliyorsunuz ama kalede yani Livakovic gibi sezonun en iyi kalecilerinden biri bence.
Evet. Rotasyon eksildi. Evet.
Hatta en iyisi de diyebiliriz.
Yanılmıyorsam İrfan Can da sakatlanmıştı ki kadroda yoktu İrfan Can Eğribayat.
Evet, dün yoktu. O yüzden üçüncü kaleci girmişti.
Onun da sakatlığı var. E, bu anlamda Livakovic'in yokluğu nasıl etkiler?
Yani e, dediğin gibi bence özellikle Fenerbahçe'yi ilk etkileyecek nokta ve hani alternatif noktasında ciddi sıkıntılar yaratabilecek nokta Livakovic'in sakatlığı da diyebiliriz. Kaldı ki İrfan Can Eğribayat'ın da yine ne zaman döneceği de e, bir soru işareti. Onun durumu kısa sürecekse ve Eyüp maçında hazır hale gelecekse biraz daha rahat nefes alır e, Mourinho. Ama üçüncü kaleci Ertuğrul'la yine başlanılacaksa ki Eyüp maçı yine çok kritik bir karşılaşma. Biz Fenerbahçe için ne diyorduk? Başakşehir ve Eyüp maçlarında yarım puan puan kaybına bile e, tahammülü yok Fenerbahçe'nin diyorduk.
Çok kritik.
Yani İlk maçı atlattı, Başakşehir maçını üç puanla geçti ama Eyüp maçı bu kadar çok kritikken ve üçüncü kalecinle başlama ihtimalim varken bir de üzerine Avrupa maçı yine yaşanacak ve yine aynı şekilde e, kanat rotasyonu noktasında da Oğuz Aydın'dan da bize üzerine faydalanman lig özelinde ciddi sıkıntı yaratabilir.
Avrupa maçı da olacak sonrasında. Ben de aynı fikirdeyim. Sonuçta diğer pozisyonlarda rotasyon var. Ee, yani Oğuz Aydın yerine orada Saint-Maximin oynar. İşte Tadic öbür kanatta, İrfan Can öbür kanatta oynar. Ee, stoper bölgesinde Samet, Çağlar, e, Djiku gelince Çağlar, Djiku ikilisi tekrar görürüz ama kale, e, hani hep bir klişe bir söylem vardır ya, atanın ve tutanın iyi olacak diye. Gerçekten bu çok doğru. Ki Livakovic de formdaydı. Ee, önemli kurtarışlar yapıyordu. Tam bu e, formda gidişat sırasında sakatlanması Fenerbahçe açısından büyük talihsizlik oldu. Sakatlık süresini uzmanlardan öğreniriz zaten ama bu e, onun yokluğundaki şu an potansiyel bir aylık süreç diyeyim, e, tam kesin olmamakla beraber e, çok kritik olacak Fenerbahçe açısından. İrfan Can'ın da e, dönüşü ne zaman olacak bilmiyorum ama onu da sağlık ekibi bir an önce döndürmeye çalışacaktır. Çünkü üçüncü kaleciyle e, biraz zor ilerlerler şu anlık.
Yani burada en doğru bilgiler tabii ki e, doktorlar da, biz de yanlış bilgi vermek istemiyoruz.
Zorlanırlar. Evet, tabii ki.
Temkinli davranarak oyuncu sağlığı çok önemli. Umarız hepsi beklenenden de erken dönerler. E, bir kez daha hatırlatalım. Dün akşam oynanan Başakşehir maçında üç oyuncu sakatlık yaşamıştı. Biz de burada yayında söylemiştik. Livakovic, Becao ve Oğuz için M R'lar çekildikten sonra resmi açıklamayı bekliyoruz artık. Bugün o resmi açıklama az önce geldi. Becao'ya sağ diz, ön çapraz ve iç yan bağlarında total yırtık e, teşhisi kondu. Livakovic sağ arka adalede yırtık ve kanama ve aynı şekilde Oğuz Aydın'a da sağ arka adalede yırtık ve kanama teşhisi kondu. Tabii Becao için süre biraz daha uzun sürecek gibi görünüyor dün. Jose Mourinho da bu ifadeyi kullanmıştı. Ee, Oğuz tam o performansa
Ritmini buldu.
Evet.
ritmini bulmaya başlamıştı.
Talihsizlik.
Ee, çok talihsiz oldu gerçekten. Ee, Livakovic bir yandan çok hızlı bir giriş yaptı, iyi bir giriş yaptı. Onun yokluğu Fenerbahçe'yi etkileyecektir. Senin söylediğin gibi İrfan'ın da bir e, sakatlık dönemi var. E, bu anlamda üç oyuncu totale baktığınızda nasıl yorumluyorsunuz? Yani Livakovic ve Becao üzerine gittik ama Oğuz'u da konuşmamız lazım.
Şimdi
Sezon başında Oğuz'la ilgili şunu söylüyorduk. E, Oğuz neden değerlendirilmiyor? Hem milli takım için önemli bir oyuncu, hem Alanyaspor'da yaptıkları ortadaydı. E, Fenerbahçe'de e, bunları da gösterebilir dediğimiz yerde tam aynen
tam yerinde ve zamanında Mourinho
Aynen öyle.
tam yerinde zamanı Mourinho koydu ama talihsiz bir sakatlık. Tam ayağını da uzattı, yani orada bir sakatlık yaşadı. Bir oyuncu e, gidiyordu. Hatta ben orada bir basma mı var diye baktım özellikle. Ayağı orada bir,
darbeye bağlı bir şey mi vardı
Evet.
evet, darbeye bağlı, orada ayağı gitti.
değil mi?
E, yorumu size bırakayım tekrar.
Ya şöyle, Ee, artık bence Oğuz'un da bu iyi performansını gördükten sonra Mourinho şunu düşünmüştür. Ya ben ligde kanat rotasyonunda Oğuz'la devam edeyim ve Avrupa rotasyonunda da zaten Oğuz'u yazamadım, Maximin'le devam edeyim diye artık bence kafasında kodlamıştır. Evet. Hal böyleyken iş bu duruma geldikten sonra artık bunun üzerine bir oyun pratiği, oyun ezberi e, yaratmaya başladıktan sonra bu denli bir sakatlık hoş değil tabii. Ama şimdi burada sorgulanması gereken başka bir konu var. Bak, Oğuz Aydın oynamaya başladı, sakatlandı e, Deniz. Mert Hakan Yandaş oynamaya başladı, sakatlandı. Yani e, antrenman temposu haricinde maç temposunun da aslında ne kadar zor olduğunu ve bu oyuncuların e, maç temposuna da uygun olmadığını mı görüyoruz bilmiyorum. Ben yani izleyicilerimize de soralım, bilmiyorum. Fenerbahçe'nin yerli oyuncu rotasyonunda net katkı, en net katkı veren isim bu sezon özelinde Mert Hakan değil miydi? Yani iki maç, üç maç oynadı ve daha sonrasında iyi de oynadı.
İyi de oynamıştı.
Baya baya fark yarattı.
Evet.
Ee, bir anda Mert Hakan'ı göremedik. Sakatlık durumu da çok uzun sürdü. Yani hızlı bir şekilde bence geri dönmesi lazım artık Mert Hakan'ın. Bir de üzerine şimdi Oğuz Aydın'a bakıyoruz. Yerli oyuncu noktası.
Ee, Sarper, iznin olursa e, konuyla ilgili bir telefon bağlantımız olacak.
Süper, tamamdır.
Çok kıymetli bir isim bizimle birlikte, milli takımlar eski doktor, uzman doktor Cengiz Dinç hocamız bizimle birlikte. Cengiz hocam hoş geldiniz. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. Ee, ama e, çok sıcak bir gelişme.
Estağfurullah.
Bizler de biraz bilgilenmeye de ihtiyacımız var. E, açıklamayı okuma şansınız oldu mu? E, bize ne ifade eder?
Ee, <clears throat> öncelikle iyi yayınlar diliyorum e, Deniz Bey. Ee, şimdi açıklamayı e, açıklamayı arkadaşlar ilettiler, gördüm internetten.
Evet.
Hatta şu anda tekrar açtım. Onun üzerinden de bakıyorum. Evet, üç tane oyuncunun sakatlığı söz konusu. E, dünkü maçta herhalde sakatlanmışlar. Ben maçı seyredemedim ama şimdi burada e, bir ön çapraz bağ yaralanması, e, iki tane de e, hamstring kas grubu dediğimiz uyluk kasının arkasındaki kas grubunda kanama ve yırtık e, tespit edildi diye bir açıklama var.
Evet hocam.
E, bunlarla ilgili bir süre falan belirtilmemiş anladığım kadarıyla.
Evet hocam, yok.
Sonuçta e, Becao ameliyat edecek kesin o zaten, e, başka hiç kimse. O sezonu kapattı. E, bu sene oynayamaz. altı ila sekiz ay süresi. Minimum altı ay. Hani yeni seneye e, hazırlanacak. E, yeni dönemde Fenerbahçe'nin e, sporcusu olarak devam edebilir ama şu an için sezonu kapattığını söyleyebiliriz. Ee, onun dışında e, Livakovic ve Oğuz Aydın'ın e, ikisinin de galiba sağ arka adalesinde e, ki kas gruplarında. Arka adale deyince bu bacak e, dediğimiz bacak hani bacağın bir ön ve arka grubu var.
E, bu iki bölgede de e, yaralanma e, olabiliyor, kas yaralanması. Bu arka kas grubunda, hamstring kas grubunda ikisi de e, bir yaralanma geçirmiş. E, burada da bir yırtık ve kanama e, söz konusuysa bu minimum grade e, bir yaralanmayı anlatır bize e, kabaca. Bu da yaklaşık üç dört haftalık bir e, geri dönüş sürecini e, içerecektir. Tam olarak takımla e, maç oynayacak düzeye gelmesi.
Hocam çok kısa bir sorum daha olacak. Burada bu yırtıkların derecesi önemli midir?
Buyurun. Şimdi şöyle, tabii ki çok çeşitli e, klasifikasyonlar var kas yırtıkları ile ilgili. E, yani en basit e, toplumun da rahat anlayabilmesi açısından biz kas yaralanmalarını üç e, ana gruba ayırırız. Birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derece yaralanmalar olmak üzere. Birinci derece yaralanmalarda gene genelde kanama olmaz. Sadece kasların mikroskopik düzeydeki miyofibril yapılarında ufak yırtıklar olur. Ee, ve M R görüntüsüne baktığınızda e, kasların bütünlüğünde bir kayıp görmezseniz sadece o bölgede bir ödem e, görülür. Bu birinci derecede yaralanmadır. Birinci derece yaralanmalar genelde bir iki hafta içerisinde e, tekrar normal antrenman ve maç e, döngüsüne katılabilirler. Livakovic ve Oğuz Aydın'da e, anladığım kadarıyla e, yırtık ve kanama dendiği için bir ikinci derece kas yaralanmasını e, minimum düşünüyor olmak lazım. İkinci derece kas yaralanmaları da kasın e, tamamında bir yırtık değil, parsiyel yırtık dediğimiz atıyorum yüzde otuzunu, yüzde kırkını, yüzde ellisini e, kapsayan bir bölgesinde e, lifler arasında bir tamamen birbirinden ayrılma, kopma ama liflerin diğer kısımlarında e, herhangi bir yaralanma olmadığı durumları kastediyoruz. Böyle durumda e, mutlaka e, daha yoğun ödem ve kanama beraberinde eşlik eder. Kas lifleri birbirinden ayrıldığı ve yırtıldığı için. E, klinik tablosu grade bire göre daha e, ağırdır. Genelde oyuncu ilk bir hafta on gün yürürken bile zorluk çeker. Genelde bir oyuncu, bilgi olsun diye de söylüyorum hem e, spor severler için, e, adalesini tutarak oyundan çıkıyor ise bu minimum büyük ihtimalle grade iki bir yaralanma e, diye düşünmek, en az bu oyuncunun üç dört hafta sahalardan uzak kalacağını öngörmek gerekiyor. Çok özel durumlar hariç. Son olarak biraz uzattım belki ama ha.
Hayır estağfurullah hocam, siz konuşurken ben de öndeki kağıda not alıyorum. Çünkü çok yaşıyoruz bu sakatlıkları.
Evet.
E, bilgilenme açısından çok değerli.
Sizin için de, sizin için de sonuçta bir e, bilgi e, ve tabii ki dinleyenlerimiz için sevgili. E, üçüncü derece kas yaralanmaları dediğimiz yaralanmalar ise burada kasın bütününde tamamen bir ayrışma meydana gelir. Yani yüzde ellisi, yüzde kırkı değil, bütün lifler yüzde yüz olarak birbirlerinden kopmuş ve ayrılmışlardır. Buna biz grade üç yaralanma diyoruz.
Grade üç yaralanma en ciddi kas yaralanmasıdır. Daha nadir olarak görülür. E, tabii ki geri dönüş süreçleri de altı ila sekiz haftadan minimum başlar. Daha uzun bir iyileşme süreci ve periyodu gerektirirler.